Selamlar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda çok da iyi bir video. Yani benim için çok da iyi bir video çekmeyeceğim. Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi Levent yaptığımız bir lig var. Ee, bazı yaptığımız bu okul zamanları da başladığı için artık e, dokuz gün tatil var. dokuz gün tatilde büyük ihtimalle belki yeni ligimize yine başlarız ama arkadaşlar lig bu e, yaptığımız lig bitiyor. E, yani gördüğünüz gibi böyle bir takımımız ama tabii ki bu takımı sıfırlayacağız. Bu da çok üzücü bir şey. Yani sıfırlamayacağız da sıfırlamayacağız. E, çünkü hiç kimse yani bence sıfırlamayalım. E, hiç kimse yenmedi. Bir galip yok. Ben e, tabii ki birinci olabilirim ama daha ligin sonu değil. E, bildiğiniz gibi Aralık, Aralık'ın işte Ocak'ta başlayacak. Ya Ocak'ta başlayacak ya da birkaç gün sonra başlar. E, yani bunu söylemek istedim. Bu My Club gibi şeyleri de biriktirdikten sonra kutu açılımlarıyla sizin önünüze tekrardan ligle birlikte geleceğiz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu. Görüşürüz. Bay bay.